Düğüne ortalama kırk gün falan kaldı ve biz olabildiğince bütün adetlerden kaçtık ama kaçamadığımız bir adet var. Kötü bir adet değil ama insanın bizde böyle bir adet var deyince şey yapası gibi, ben bir gideyim o zaman. Bugün damat bohçası kombini yapıyoruz. Şimdi ne bu damat bohçası bilmeyenler için hemen anlatayım. Biz gelinin temel ihtiyaçlarını alıyoruz. Sonra gelin de bizim temel ihtiyaç. Aslında herkes kendi temel ihtiyaçlarını alabiliyor. Ama olsun, adet. <laughs> Ya bir de insan kendini kötü hissediyor. Ben Aleyna'ya bir şey alırken şey diyorum. Bunu da al, bunu da al, bundan da al, bundan da al. Sıra bana geldiği zaman ben şey oluyorum böyle. <laughs> Kötü hissediyorsun kendini. Allah'tan anneleri falan götürmeyi götürseydik ben, ben yerin dibine girerdim. Ben bir adet yerine getirip geliyorum. <laughs> Ben bohçalı kombinimi güzel seçmişim, güzel al, iyi ki de aldırmışım. Ne güzel adetler var be. İyi, iyi ki yok. <laughs> Beğendim de biraz ondan. Şey, terliğime bakma. Şu pantolonumu değiştirsem. Ben ikizler burcu da değilim yani. Ceketi eleme kararı aldım. Sanki bu daha iyi gibi oldu ama. İlkini giydim. Altına da turuncu terlik.